Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasında bencil. Yüreğin de sağlam sevdi. Kalbime gömdüm sözlerim. Ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığım o an. Elimi nereye koyacağımı şaşırdım o an işte. Aklımdan o kadar çok şey geçti ki. Takip edemedim. Ellerim boşluktu. Ben darda kaldım ellerim buz gibi. Ben arda kaldım. Bir senfoni vardı kulağımda çaldı. Bitti artık hepsi. Bitti. Köşeme çekildim. Hani hep kaldığım köşeme. Bakış açım belli oldu yine. Geride kalan, ardından bakar gidenleri. Bir Meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım heresi şimdi. Yollara küfür ettim her iki Demiştim sana hatırlarsın. Önemli olan zamana bırakmak değil, zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana geçen o zaman unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim eğer bensem, söyle bana kimden gitti? Sen de yoktum zaten ben. Ben yine bende bitti.